Patrona Türk müydü diyorlar.
Şimdi şöyle diyelim, Patrona Halil bu benim askeri darbeler isyanlarda da var o isyanın bütün teferruatı.
Patron nedir bir onu söylesene.
Bu patrona Osmanlı donanmasındaki ikinci geminin ismi.
Nasıl ikinci? Kaptan ya kumandan gemisinden sonra.
Birinci gemi Kapudane, ikinci gemi Patrona, üçüncü gemi Riyale.
Hı.
Yani donanmadaki Kaptan Derya'dan sonraki geminin ismi oradaki tayfalarda patrona diye anılıyorlar.
Adı. Gemi tipi.
Gemi tipi mi o?
Tipi mi?
Patrona Halil Arnavut.
Sıralaması mı?
Geminin sıralaması. Yani tabii ikinci gemi şey olarak Patrona Halil Arnavut.
Ya, önem sırası. Hı.
Arnavut Yeniçeri. Çeşitli görevler yapıyor. Bu tellak denir, doğru değildir. Yani hamam tellaklığı falan yapmamıştır.
Ne yapıyor peki?
Kapalı çarşıda tellallık yapıyor hocam. Mal alıp satıyor. Aracılık yapıyor. Ama o isyanı hamamda tezgahladıkları için, çünkü sebep şu, devlet toplanma yerlerini kontrol ediyor. İsyan çıkacağına dair Nevşehirli İbrahim Paşa'nın Kethüdası'na haber geliyor.
Hı.
Onun dediği şu, biz bütün kahvehaneleri, toplanma yerlerini kontrol ediyoruz. Bir toplanma
Sene?
1730'da herhangi bir şey yok.
Hı.
Çünkü patronalar hamamda tezgahlamışlar işi. Patrona ve arkadaşları Muslu Beşe, diğerleri vesaire. O yüzden yakalanmamışlar. Ve ilginç bir şey şudur. İsyandan sonra 3. Ahmet tahttan indiriliyor. 28 Eylül'de isyan başlıyor. Birkaç gün içinde 3. Ahmet tahttan indiriliyor. İndirildikten sonra 2 ay sonra Patrona Halil ve arkadaşları öldürülüyor. Öldürüldükten sonra da bu sefer patronun bütün ekibi, bütün hamamlarda çalışanlar da fişlenmiş. Hamamlarda çalışan Arnavut tellaklar.
Ha, fişleme yeni değil yani.
Yok tabii Arnavut tellaklar özellikle patronun tehdidi şu çünkü. Bana dokunursanız diyor Arnavutlar İstanbul'u başınıza yıkar diyor. Tabii onun acısını ondan sonra devlet onun taraftarlarını takip ederek şey yapmış. Ama şeydir, çok ilginç bir isyandır. Mesela isyanda ilk olarak ekmek fırınlarına el koyuyorlar. Yani halk ekmek yokluğu çekmesin diye. Tabii padişah tereddüt ediyor. Bu tür hadiselerde tereddüt eden bütün padişahlar kaybetmiştir.
Hı.
Birinci Mahmut döneminde mesela 3-4 defa isyan çıkıyor. Pek bilinmez o bizim tarihimizde. Biz hepsini bastırmıştır. Çünkü hiç tereddüt etmiyor. Çok acımasız bir şekilde bastırıyor 1. Mahmut. Yani 3. Ahmet'ten sonra geçiyor da tahta. Yani bu ama şeyi konulması lazım hocam, o hamamın yani bir de Patrona Halil'in şöyle bir avantajı var, onu da söyleyelim seyircilere. Elimizde bu tür darbe yapan kişilerin resimleri yok Osmanlı döneminde.
Ama patronun var.
19.
Tek onun var.
Patronanın var, Van Mour yapmış çünkü.
Vambur.